Hepimizin aklını kurcalayan, belki de geceleri bizi uyutmayan o soruyu masaya yatırıyoruz bugün. Geçmişimi nasıl düzeltebilirim? Bu konuyu oldukça farklı bir yerden ele alan bir metni gelin hep beraber anlamaya çalışalım. Evet, sorumuz bu. Gayet net, değil mi? Geçmişte yaptığımız hatalar, yaşadığımız pişmanlıklar, kaçırdığımızı düşündüğümüz fırsatlar, bütün bunların bugünkü hayatımıza olan etkisini kırmak, o defteri temize çekmek gerçekten mümkün mü bu? İşte incelediğimiz metin evet mümkün diyor ve bize bir yol haritası sunuyor. Her şeyin başlangıç noktası da tam olarak bu cümle. Yani geçmiş aslında öylece geride kalıp bitmiyor. Aksine bugünümüze tutulmuş bir ayna gibi sürekli karşımızda duruyor. Dolayısıyla geçmişi düzeltmek istiyorsak önce o aynada ne gördüğümüzü, bugünü nasıl şekillendirdiğini anlamamız şart. İşte şimdi tam da bunu yapacağız. O aynaya daha yakından bakacağız. Geçmişin bugünkü hayatımızda nasıl yankılandığını, hangi şekillerde karşımıza çıktığını bir görelim. Çünkü bir sorunu çözmenin ilk adımı onu doğru anlamaktır, değil mi? Bakın, metnin temel iddiası tam olarak bu. Dün imkansızlık dediğimiz şey yüzünden, yani kaynaklarınız yetersiz olduğu için yaşadığınız bir zorluk var ya, işte o zorluk, eğer siz onu tam olarak çözemediyseniz, bugün bambaşka bir kostümle yeniden kapınızı çalıyor. Dün sizi savunmasız bırakan o durum, bugün bir sınav olarak tekrar önünüze konuluyor. Ve işin ilginç yanı bu tekrar eden sınavlar öyle masum da değil. Metnin itibar suikasti adını verdiği çok daha ciddi bir tehdidi de beraberinde getiriyorlar. Bu, direkt olarak sizin geçmişteki o zayıf anınızdan beslenen bir saldırı türü. Peki ne demek bu itibar suikasti? Şöyle düşünelim. Tam da en savunmasız olduğunuz, imkanlarınızın en kısıtlı olduğu bir zamanda birileri ya da bir durum bu zayıflığınızı kullanarak hem toplum önündeki duruşunuza yani itibarınıza hem de içsel gücünüze yani inancınıza saldırmaya çalışıyor. Bu direkt sizin kimliğinizin özüne yapılmış bir hamle. Şimdi burası çok ama çok ilginç çünkü bu saldırıların iki farklı yüzü var. Biri resmi. Bu doğrudan sizin adınızı, saygınlığınızı yani itibarınızı lekelemeye yönelik. Diğeri ise gayri resmi. Bu daha sinsi. Doğrudan size saldırmıyor gibi görünse ve aslında sadece ve sadece inancınızı, maneviyatınızı hedef alıyor. Biri dış dünyaya, diğeri ise tamamen sizin iç dünyanıza yönelik. Dikkat ederseniz bu saldırıların belli ortak özellikleri var. Her zaman sizin imkanlarınızın tükendiği, çaresiz hissettiğiniz anları kolluyorlar. Yarattıkları hasar yıllarca sürebiliyor. Ve işte en kritik nokta geliyor. Eğer siz bu süreçte kendinizi geliştirecek, ders çıkaracak imkanları bulamazsanız, dün sadece inancınıza yönelik o gayri resmi saldırı var ya, işte o bugün hem inancınızı hem de itibarınızı hedef alan tam teşekküllü resmi bir saldırıya dönüşüyor.
İşte tüm bu karanlık tablonun içinde bir fırsat penceresi aralanıyor. Tam o döngünün kırılacağı, geçmişin gerçekten düzeltileceği o an. Metin buna sınav anı diyor.
Peki nasıl bir sınav bu? Dört adımlı bir senaryo düşünün. Bir, geçmişte o imkansızlık anında size bir kurtuluş gibi görünen bir teklif ya da bir fırsat yıllar sonra yeniden karşınıza çıkıyor. İki, ama bir farkla artık o günkü gibi çaresiz değilsiniz, o gün sahip olmadığınız imkanlara bugün sahipsiniz. Üç, ve tam o anda bir aydınlanma yaşıyorsunuz. Bu gücünüze rağmen o teklifin aslında size layık olmadığını, onu hak etmediğinizi anlıyorsunuz. Ve dördüncü en kritik adım, o teklifi reddediyorsunuz. İşte kilit nokta tam olarak bu. Geçmişte çaresizlikten belki de balıklama atlayacağınız ama aslında hak etmediğiniz o fırsatı bugün gücünüz ve imkanınız varken reddetme iradesini göstermek. İşte bu, geçmişi düzeltmenin ta kendisi. Döngüyü kıran eylem bu.
İyi ama neden bu kadar önemli bu sınav? Bütün bu mücadelenin sonunda neyi korumaya çalışıyoruz aslında? Metne göre insanın sahip olduğu ve asla kaybetmemesi gereken iki temel değer var.
İşte bu ikisi, itibar ve iman. Yani hem toplum içindeki saygınlığınız hem de kalbinizdeki manevi gücünüz. Metin bu ikisini bir bütün olarak görüyor. Çünkü birine gelen zarar kaçınılmaz olarak diğerini de yaralıyor. Zaten o itibar suikasti dediğimiz şeyin asıl amacı da bu. Sizin imkansızlığınızı bir koz olarak kullanıp sizi hem toplum nezdinde itibarsız hem de kendi içinizde imansız bırakmak. Hem dış kalenizi hem de iç kalenizi aynı anda düşürmek. Tamam, sorunu anladık, tehlikeyi gördük, sınavı öğrendik. Peki çözüm ne? Bu girdaptan kalıcı olarak nasıl çıkarız? Bu saldırılara karşı en güçlü kalkanımız ne olabilir? Cevap aslında çok net. Her zaman imkan sahibi olmak. Nihai savunma stratejisi bu. Ama durun, bu kelimenin altını doğru doldurmamız lazım. İmkan derken neden bahsediyoruz? Buradaki imkan, cüzdanınızdaki para ya da bankadaki hesap değil sadece. Bu, itibarınıza ve inancınıza bir saldırı geldiğinde çaresizliğe kapılmadan onurunuzla ayakta durmanızı sağlayan bütün manevi ve maddi kaynaklar demek. Sizi dimdik ayakta tutan her şey. Peki bu tükenmez güç, bu sarsılmaz imkan nereden gelecek? İşte burada metin çok net bir adres gösteriyor ve bu imkanların kaynağının mülkün gerçek sahibi Rahman ve Rahim olan Allah Celle Celaluhu olduğunu söylüyor.
Bu yüzden de metnin bize sunduğu yol haritasının son adımı çok açık, bize imkan vermesi için mülkün gerçek sahibine yönelmek, ondan istemek. Yani gerçek savunma ve kalıcı çözüm doğru kaynaktan beslenmekten geçiyor.
Bütün bu anlattıklarımızdan sonra şimdi o ayna yeniden size dönüyor. Sizin geçmişiniz bugününüzü nasıl yansıtıyor? Geçmişteki imkansızlıklarınız bugünkü sınavlarınızda nasıl karşınıza çıkıyor? Ve en önemlisi, o sınavı alnınızın akıyla geçmek için ihtiyacınız olan imkanlar neler? Bence üzerine biraz düşünmeye değer.